Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte çok hızlı konuştum, bir dakika. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oh, boss Fighting Simulator oynuyoruz. Sesim iyi geliyordur diye düşünüyorum. Ki inşallah sesim iyi geliyordur. Kılıçları sağlayacağız. Oyun ismi Boss Fighting Simulator. Bu arada Magmek 5000 diye gösteriyor. 5000 paramı. Bosslar, muhtemelen bossları falan kesiyoruz diye. Kusura bakmayın. Muhtemelen bossları falan kesiyoruz diye tahmin ediyorum ben arkadaşlar. Buradan kapasiteyi yükseltiyorum. Hemen bunlar ne işe yarıyor nesler? Shop Weapon Box. Oh, bu Rebirth gibi bir şey galiba. Şimdi birkaç kod kullanmak istiyorum ki şuradan Mega Boss arkadaşlar. Bakalım kabul ediyor mu? Mega Boss. Sadece direkt 5K power verdi. Oo. Aa, bakın bir şey fark ettiniz mi? Şimdi bizim önemli olan arkadaşlar şunlardan almamız. Al. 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 Weapons'lardan al. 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 Oh, tamam. Havli bir tane silahım oldu şu an. Havli. Şimdi bakın arkadaşlar, bir de bunu doldurmaya çalışacağız. Yani 4K falan canımız gibi bir şey olacak.
Bunu öldürürsek 50 para veriyor. Tamam, girelim. Unit power dedi ama. Aa, bunlardan kaçıyoruz. Hem de vuruyoruz. Güzel. Çok güzel. Şu boss'u bir keselim. Kolay gibi gözüküyor zaten diyecektim. Al. Hocam benim canım bir fullensin. Lan enayilik yapmışım. Ölünce canımız doluyormuş lan. Come on, come on. Yeah. Power'ın 500 olması lazım. Bunu 500 mü yapacağız sallaya sallaya? Galiba. Arkadaşlar bunu çekmemden midemiz bulanmıyordur inşallah. Çünkü hastayım, grip oldum. Korona değil yani, merak etmeyin. Sadece hapşırıyorum, burun çekiyorum falan filan işte. Onun dışında ateşim yok. Aa, video kaç dakika? 4 dakika, 4,5 dakikalık olmuş galiba. Bakalım. Evet. Tamam, artık buna girebiliriz. Kardeşim beni de yanına alır mısın? Kardeşim. Bak sana ne kadar çok hasar veriyorum. Ağla X'de X'de. Bak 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 bak. Gördün mü? Gördün mü boss? Ne? Allah Allah. Neredeyim acaba? Kılıçla da vuramıyorum. Uçtuk. Hayır. Canımın olması lazım. Acil acil acil. Bunun canı yükselmiyordur hiç. Canımın olması lazım. Tamam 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 tamam. Easy easy easy. Öldürüyoruz öldürüyoruz öldürüyoruz. Öldürdüm. Oyun şu an çok easy gidiyor. Bana açmam için 1000 power isteyecek muhtemelen. Ork 5000 miydi o? <gasps> 5000 mi? Çok yaşa abim. Videoda çok yaşa dedim, farkındayım. Ne abime çok yaşa diyemez miyim? <laughs> Kod goldmuş. Gold. Büyük harflerle gold. Gold. Rhythm. Oo, 5K para. Bir dakika ya. Yanlışlıkla olmadı, bir dakika. Buna direkt pet açacağım. Bu arada E'ye tıklayınca saymıyor. Niye saymıyorsun kardeşim? Pet açamıyorum. 5K şuraya istiyor galiba ya. Anlamadım. Tek sıkıntı şu R'leri nasıl kasacağız? Oo, şimdi bunları harcamak istemiyorum ben paraları. Hmm. Şu ağaçların canı var mı? Birisi ağaca vuruyordu da. AFK kasmak için mi yapmış? AFK kasmak için yapmış. Arkadaşlar bakın, AFK kasmanıza gerek yok. Şunun bayrağını indirek bari. Ben de o zamana kadar bir TikTok videosu açayım. Biraz TT izleyeyim. Yapacak bir şey yok. 2 saatte şey yapıyor çünkü bu. Güzel. Bir videomuzu izledik. Şimdi bu bayrağı ele geçirdik. Başka bayrak var mı? Başka bayrakçık. Şimdi bana burada durunca mı geliyor? Ne zaman geliyor? Kardeşim ne zaman geliyorsun? 30 saniyede bir geliyor galiba arkadaşlar. Tek merak ettim şurada ne oluyor. Gidip bir bakacağım. Herkesin doğduğu yer mi? Ve burada durunca canımız mı yükseliyor? Oha! İnanmıyorum, inanmıyorum, inanmıyorum. Canım fullendi şu an. İnanmıyorum.
Para kasamıyormuşsunuz. O zaman gelin de boss kesin, ben ne yapayım? Umurumda sanki. Takipten çıkmadınız değil mi? <laughs> Powers. Mesela diğerlerini yenince raid yazıyor. Ben raid yazınca bir an gelebiliyorum sandım onu. Power'ına baktım. 5K power istiyor. Az değil yani. Kardeşim, bu power'lar bana işlemiyor. GG. Bir dakika, kulağımı kaşıyacağım. Mikrofon var. Uuu, tamam. Kulağımı kaşıyorum. Tamam, kulaklığı geri taktım. Öyle güzel bir para verdi. Hem mesela kamu eklendi 15.000 paranız olunca açabiliyorsunuz. Bundan 5000 paranız olunca açabiliyorsunuz. Çok ince bir ses yaptım. Şimdi oh. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aga ya, keşke buradan gruba katılma şeyleri olsaydı. Şu an içimde kaldı bayağı. Büyük bir sorun. Kulaklığın şeyi çıktı zannettim diye ses geldi. Şimdi arkadaşlar, bizim amaç Ali Başkan izliyor. Pepe koymuş. Buradan bundan almak. Bu kadar.
Şimdi her vuruşta canımız yükselecek böyle. Ama çok fazla vurmamız lazım. Mesela bunun baya baya vurmamız lazım. Tamam, şimdi gel bakalım, gel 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 gel. Fight. Come on, come on, come on. Yemiyor değil mi? He he, yemiyor değil mi? He he, yemiyor değil mi? Come on. Ne oldu lan? He? Evet arkadaşlar, burada da videonun da sonuna geldiniz. Hoşça kalın. Evet, hoşça kalın. Hadi bebe. Hadi bebe. Videodan çıkmanızı bekliyorum. Yemin ederim ki like atacağım tövbesi geçersiz. Hadi bakayım bebe.